Daha betoner daha çin ya betonerdi betonerdi. Usta. Daha betoner.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde alev alan park halindeki otomobil kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre, Abdullah Yaman'a ait 21 KK 307 plakalı otomobil, Yeni Hayvan Pazarı otoparkında henüz belirlenemeyen bir nedenle alev aldı. Yanan otomobilin çevresinde park halinde bulunan diğer araçlar sahipleri tarafından uzaklaştırılırken otomobil alev topuna döndü. Dumanları görenlerin ihbarıyla gelen itfaiye ekiplerinin yaklaşık yarım saatlik çalışmasının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Jandarma ekiplerinin de çevrede önlem aldığı yangın sonrası otomobil kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor.
Ya seni mi abi?
Birdenbire.
Allah Allah.
Allah Allah.
دورت يا تقنا.